YouTuber YouTuber Selami'nin yepyeni efsane videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Garten of Banban dört karakterlerinin parçalarından tanımaya çalışacağız. Yani parçalarından derken vücut parçalarının bir kısmını göreceğiz ve diyeceğiz ki bu karakter Shringeon, Stinger Flynn falan filan diyeceğiz. Videoyu uzatmadan hemen girişimizi yapalım. Videoyu bin like attıysan, kanala abone olduysan teşekkür ederim kankacığım. Abone olman benim için çok önemli. Abone ol ve destek ol. Teşekkür ederim. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar.
Guess the monsters by their body parts. Let's go.
Bakalım bilebilecek miyim? Siz de kaç tane bilirsiniz onu yorumlara yazın arkadaşlar.
Can you guess the monster?
Aşırı basitti be kankacığım. Buna Şırıngeon diyelim yani bir zahmet. Şırıngeon abimiz.
Correct, it's Syringeon.
Aynen öyle, doğru bildik. Hadi bakalım hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Ay, Şırıngeon abinin videosuna bakıyorum. Uuu.
What about this one?
Bu Monster Opila ama Opila Chica bu. Yani normal Opila değil, yavru Opila. Opila Chick diyorum ben bunu.
That is right, it's Monster Opila.
Aynen, ikinci Monster Opila. ikide iki güzel gidiyorum. Oo. Burada Jester dalga geçiyor. Ne çabuk büyüyorlar diyor. Ya Gabilium'a Jester da girse devasa olur yani.
Can you spot the odd one out?
Farklı olanı bulalım. Ee, kesin patilerinden biri eksik. Aynen öyle, bakın şuradaki sol alttakinin bir tane patisi yok. Hemen tek attım. üçte üç gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer bunlarda da hani yanlış yaparsam sayacağım onları da.
This one is odd from the rest.
üçte üç gidiyorum. Fulluyoruz, hadi bakalım.
Guess this one.
Jumbo Josh. Bu biraz basit mi acaba parçalarıyla bilmek? Bence sadece gözlerini ve ağzını koysaydı daha güzel olurdu. Çünkü rengini görünce zaten kim olduğunu tanıyoruz.
That is correct, it's Jumbo Josh.
Jumbo Josh tabii ki. Aha, burada Jumbo geliyor. Bir de burada ben ben bize çömel diyor abim. Şaka mı yapıyorsun ya? C T R L tuşu çalışmıyor ki, nasıl çömelelim? Allah'ım yarabbim, arada beni çıldırtıyorlar arkadaşlar ya. Hmm. Jumbo. Ne yapıyorsun? Aha. Allah'a emanet. <laughs> Jumbo'yu götürdü.
What do you think?
Bitter Giggle diğer adıyla Jester kankamız, daha soru başlamadan biliyoruz ya. Var mı böyle bir şey arkadaşlar ya?
That's right, it's Bittergiggle.
Vay be. Sanırım biz bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Bitter Giggle mı bunun ismi? Jester değil miydi? Ben onu tam anlayamadım. Anladıysanız yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Aa, bizim üzerimize geliyor. Aha, jumpscare. Tipe bak ya.
Can you spot the odd one out?
Çok zor. Kesin ayaklarında bir şey var. Ayakları sağlam. Ee, ellerine bakalım. Elleri de sağlam, kesin suratında bir şey var. Bulamadım ya. Hayır.
This one is odd from the rest.
Ne? Abi yok artık. Çok ufak bir değişiklik yapmışlar.
Here is another one for you.
Şaka mı bu? <gasps> Bunun gözü hangisi? A mı bunun gözü? Bir tane yanlış yaptık arkadaşlar.
That's correct, it's option B.
Ne? C mi? İki yanlış, yok ya.
Cares about are his poems.
Aga be, doğru ya, Jester'ın gözü böyleydi. Ben niye A dedim ki?
I'll show you something that's actually impressive.
Neyse, çok fena fake'e geldim bu arada.
A magic trick.
Yani başta güzel güzel yardırıyordum da sağlam trollendim.
Sesame.
Which monster do you think this is?
Çocuğu Charles tabii ki bu kankacım yani. Bunu da bilelim bir zahmet ya. Bakalım Çocuğu Charles mükemmel.
That is right. It's Choo Choo Charles.
Help me!
Oh, help me. Ben beni yakalıyor. O çaresizlik sesi. <laughs> Help me.
Can you spot the odd one out?
Burada abi hangisi farklı? Aha şu şu. Bu, bu erkek gibi duruyor. Kel abi bu. Gerçekten kız olduğunu gösteren tek şey kafasındaki kurdele bu arada. <laughs> Onun dışında böyle kel duruyor.
This one is odd from the rest.
Vay be Nemnella abla. Aga be.
Hmm, what do you think?
Tamataki ve Chamataki kankamız bu tabii ki ama sadece Tamataki yani Chamataki'si yok burada şu anda.
That is correct.
Bakalım. Aynen öyle.
It's Tamataki and Chamataki.
Güzel gidiyoruz arkadaşlar. İki tane yanlışım var. Onda sekiz oldu. Bakalım beni geçebilecek misiniz? Hadi bakalım. Burada manyak Tamataki ve Chamataki bizi manyak bir şekilde kovalayabiliyoruz ki. Sal bizi kankacığım <laughs> artık yani ye yetmedi mi? Ooo, jumpscare geliyor, dikkat edin. Aha.
Can you guess the monster?
Bu Kitty Saurus abimiz. Nereden tanıdım? Kulakları bir kedi kulağı. Ağzı bir dinozor ağzı, burnu da dinozor burnu olduğu için Kitty Saurus kankamız bu.
Correct. It's Kitosaurus.
Manyak manyak üzerimize geliyor ama. Abi koşuşa bak ya. Şebek. on birde iki yanlışım var. on birde dokuz. Bence fena değil bu arada. on birde dokuz. Oha yedi bizi.
Can you spot the odd one out?
Aa çok hızlı. Gözlerde sorun yok. Kesin ayaklarından bir parça eksik. Of çok zor olacak, çok zor olacak. Hayır bilemedim. Kesin kollarından bir şey eksik. Hadi hızlı hızlı Selami. Bilemedim ya.
This one is odd from the rest.
Oo bu zordu zordu. Çünkü dört tane ayağı var.
Which monster is this?
üç yanlış oldu. Nep nep. Tabii ki nep nep ya. Sorun bu kankacığım ya.
That's right. It's Nabnab.
üç gözlü başka ne olabilir? Ya nep nep ya da nepnella. Aa burada nep nep bizi kovalıyor. Allah taklaya getirecek bizi. Kesin jumpscare yiyeceğiz, dikkat edin. Burası çok zordu arkadaşlar. Garten of Banban ikiden bir bölüm. Buraya geçmek gerçekten zordu. Zaten Garten of Banban ikiyi zor yapmışlardı. Bence onu zor yaptıkları için sonrakileri daha kolay yaptılar.
Here is a tricky one.
Bu A. A tabii ki. Yani kesinlikle yüzde yüz A. Bakalım.
Brilliant. It's optional.
Aynen öyle bildim. üç yanlış. Fena değil.
Unfixable.
Aha. Banban ve Nabnab kavga ediyor.
Enough is enough.
Hayır, benim için kavga etmeyin. <laughs> Sanki benim için ediyorlar. Hayır, yapmayın bunu. Of. Evil ben ben kanka, duvardan duvara vurdun nemnem ya. Şimdi farklı olanı hemen bulalım ki gözlerine bakıyorum hızlıca.
Can you spot the odd one out?
Aynen, şunun bir tane gözü yok. Geçmiş olsun kardeşim. En sol alttaki. Tek attım. Bam. Üç tane yanlış olsun. Sağlık olsun.
This one is odd from the rest.
Mükemmel. Bakalım bir sonrakine.
Only a genius can get this one right.
Şerif. Zor yapmışlar ama Şerif. Çünkü yıldızı var. Şerif Toaster diyorum. C şıkkı.
That is right, it's Sheriff Toadster.
Mükemmel ve manyak gibi sırıtan tek kişi de Şerif Toaster'dır. Bunu sakın unutmayın.
You don't even work here. What on earth are you doing this deep down anyway, Stinger?
Burada ne işin var? Burada çalışmıyorsun bile. Kanka sen burada çalışıyor musun? Evet, Şerif burada çalışıyor gerçi.
You know what? Bummer.
Ama olsun, sen de Küan Bonsiela'nın yanında olman
Talk to you inside.
What about this one?
gerekiyordu. Dedim ve Küan Bonsiela geldi sırada. Tacı varsa zaten Küan ablamızdır. Başka burada kralımız mı var bizim? Kraliçemiz mi var ya?
That is correct, it's Queen Bouncelia.
Küan ablacım ya, hoş geldin ya.
How would you rate the fruitfulness of that interrogation?
Küan ablanın çizimi orijinalinden daha güzel değil mi?
One. Can you spot the odd one out?
<laughs> Orijinali hiç güzel değil. Hemen ellerindeki lollipop çubuğuna bakıyorum. Hayır, yanlış. Gözlere bakıyorum, taca bakıyorum, gözler. Şunun tacı yok. Güzel, bunu da doğru bildim. Of, sadece üç yanlış. on sekiz soruda üç yanlış.
This one is odd from the rest. Guess this one.
Singer Flying. Oo, zor soru. Bence B şıkkı. Ama zor soruydu. B mi?
That's right, it's option B.
Aynen öyle. Ama bayağı zor. Sağlam zorluktaydı yani. Oo. Singer. Abi biri Stinger Fly'nin sesini değiştirsin. Buradan oyun yapımcılarına sesleniyorum ya. Sanki boğazında gıcık varmış gibi konuşuyor adam ya. Oo, bir öksürse geçecek böyle. Oo, merhaba.
Oh,
<clears throat> Stinger de böyle olacak. Hu, merhaba. <clears throat> Merhaba <laughs> diye böyle konuşmaya başlayacak.
you're in pain. I'm unable to hurt you. I'm too weak to do anything.
Can you guess the monster?
Opila Bird tabii ki. Diğerlerini tanımıyorum bile. <laughs> Yani diğer isimler çok acayip. Bence oyundan bile değil abi diğer kara diğer isimler.
That is right, it's Opila Bird.
<gasps> Yine Garten of Banban'e giden bir görüntü. Opila bizi manyak şekilde kovalıyor. Aa, jumpscare yiyeceğiz çünkü bunu oynayan arkadaşımız o kadar yavaş oynuyor ki bize çıldır diyor.
Can you spot the odd one out?
Şerif. Yandım gönlüm, nasıl bileceğim bunu, yıldıza değiş ama şunun şapkasını çalmış biri. Abi gerçekten şapkaları tokaları olmayınca kel duruyorlar ya, aşırı komik duruyor. Yani şunu ciddiye almazdım, şu, şu tipteki şerifi ciddiye alamazdım.
This one is odd from the rest. Here is another one for you.
Aa, zor. Zor bu. K-pop Man diyeceğim. mister K-pop Man.
That is correct. It's Mister Kebab Man.
Ama şu ne abi? Şu alttaki parça ne?
That is correct.
Burada öyle bir parça yok ki.
It's Mister Kebab Man.
Allah Allah, ayağı falan herhalde.
Open sesame.
Tekerleği herhalde. Evet.
Which monster do you think this is?
Oo, oo bayağı zor. A diyeceğim ben buna.
That's correct. It is option A.
Zordu bu ama yani. Aha. Cen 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 cen. Gelecek şimdi üzerimize. Geçmiş olsun. Aa, gözleri kapayın. Bakamayacağım. Geldi ipte.
Can you spot the odd one out?
Kittysaurus. Hemen buldum bu arada. Sol alttakinin kolu yok. Yani hiç bu kadar hızlı bulmamıştım. Bir sürü Kittysaurus var. Ve ben bu videoları ilk defa izliyorum arkadaşlar sizlerle beraber.
This one is odd from the rest.
Vay be, kendimi tebrik ettim. yirmi dörtte üç yanlış yaptım arkadaşlar.
That's all for today. Let us know how many of the questions you got right.
Videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın.
And please like and subscribe for
Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni hem çok mutlu etmiş olursunuz hem de çok destek olmuş olursunuz. Her akşam saat yedide canlı yayın açmaya çalışıyorum. Canlı yayınları kaçırma kankacığım. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.